Merhaba arkadaşlar, rehberimeis'e hoş geldiniz. Bugün 11. sınıfları ele alacağız. Bugün 11. sınıflar olarak neler yapmanızdan bahsedeceğim. İlk öncelik 11. sınıflar olarak sizin bir hedef koymanız lazım. Bu hedef sizin neyinizi sağlayacak? Sınava çalışma motivasyonunuzu sağlayacak. Yani ben sınav sürecinde nasıl bir çalışma izleyeceğimi bu hedefe göre değerlendireceğim. Ben bir tıp istiyorsam eğer hedefimi ve çalışmamı ona göre düzenleyeceğim. Ya da bir mühendislik istiyorsam ona göre sürdüreceğim. Ama hedef tek başına yeterli bir şey değildir. Bu hedefin yanında bir emek, bir inanç olması gerekiyor ki bu hedefinize ulaşabilirsiniz. Yani ben hedefimi sadece koyduğum düşünceyi koymakla yetinmemem lazım. Yanında bu hedefimi sürdürecek emeğimi ve inancımı da yanına katmam gerekiyor ki bu sınav sürecini en doğru şekilde atlatabileyim. Şimdi örnek verecek olursak, bir karanlık yolda olduğunuzu düşünün. Bu karanlık yolda sizin önünüzde herhangi bir şey durmazsa, yani bu hedefiniz olmazsa o yolda düşseniz de kalkamazsınız. Yani bir kalkmak için ya da o engeli aşmak için sizi bağlayan hiçbir şey olmaz. Bu da sınav süreci gibi düşünün bunu da. Sınav sürecinde de karşınızda bir hedef olmazsa eğer ki bu süreci de herhangi bir çalışmama durumu ya da düşme durumunda o sınav sürecini iyi atlatamazsınız ve o çalışmayı kesersiniz aslında. O yüzden bir karşınıza bir şey koyun. Bu karşınıza koyacağınız şey ise hedef olması gerekiyor. Ne diyebilirim? Ben hedef olarak tıp istiyorum. Benim karşımda tıp olsun ki ben ona göre sürükleneyim. Yani o tıpa göre kendimi hazırlayayım. Bu sınav sürecini ona göre değerlendirebileyim. Ama benim önümde herhangi bir şey olmazsa sınav sürecinde, yani ben tıp istemiyorum ya da mühendislik istemiyorum. Yani benim o hedefe doğru itebilecek herhangi bir şey olmazsa eğer ki ne yaparım? Boş çalışırım. Yani çalışmak için çalışırım. Sonrasında emek göstermemiz gerekiyor ki bir hedefimize karşı bir şeyler yapalım. Yani sadece hedef koymak yeterli bir şey değildir. Bu emekle beraber olabilecek bir şeydir ki hedefimize ulaşalım. Ve yanında da inanç göstermemiz lazım ki bu en büyük başarıdır aslında. İnanç aslında ben bunu yapabilirim, ben bunu başarabilirim gibisinden inanmak gerekiyor ki bu hedefe ulaşabilirim.
Bu üçlemeyi yaparsanız eğer ki hedefinize ulaşırsınız. Şimdi ne yapmamız gerekiyor? İlk öncelik 1,5 senelik bir zamanımız var. Bu seneyi nasıl geçireceğiz? İlk öncelikle yapmamız gereken haftalık planlamalar olması gerekiyor. Yani benim 12. sınıfta geldiğimde bir sınav süreci, yani o sınav baskısı ya da o sınav gerçeği benim 12. sınıfta kafama çökecek. O yüzden bu sürece gelmeden önce olabildiği kadar, yani yapabildiğim kadar konuyu tamamlamam lazım. Bunu da bir haftalık, 2 haftalık, 3 haftalık hamlelerle yapmalıyım. Yani benim yapacağım şey şu aslında. Birinci hafta belli konuları seçeceğim. Bu Türkçe, matematik, sosyal, fen. Ve bu konuları birinci haftada, yani birinci hamle olarak 4 tane konu bitireceğim. Ya da ikinci haftaya geldik. 3 tane konu bitireceğim. Bunu şekilde yaparsak eğer ki 12. sınıf zamanına geldiğimizde bir senelik zamanımızda o sınav baskısını biraz azaltmış olacağız. Yani buradaki süreçteki konu tamamlamış olduğumuz konular bizi o zaman rahat ettirecek. O yüzden 1,5 senelik bir zamanımız var. Bu yüzden bizim bu konuları tamamlamamız gerekiyor ki önceden o 12. sınıf sınav gerçekliğinin bize yansıtıldığı zaman daha rahat geçsin. Şimdi bizim yapacağımız diğer bir şey ise kesin yapılacaklar. Yani sizin yapmanız gereken şu var. Benim her gün 15 tane, belki hocalarınız da söylüyor, 15 tane paragraf çözmem gerekiyor. Bu 15 paragrafı ben her gün çözersem eğer ki sınav sürecine kadar paragraftan 19 soru çıktığını biliyoruz. 19 soruyu kaçırmam. Yani 19 tane netim benim hala hazırda 12. sınıfa geldiğimde ya da o gerçek sınava geldiğimde, o anına geldiğimde 19 netle başlamış olurum. 19 netle başlamış olurum ki bu sizi 1-0 değil, 2-0 değil, 3-0 önde başlatır. Yani yapmam gereken şey benim sınav sürecine kadar 15 tane paragraf sorusu çözmem. Ve yapacağınız diğer bir şey ise işte o en başta söz ettiğim gibi hamleler koymanız. Birinci hafta 3 tane konu bitireceğim. İkinci hafta 2 tane konu bitireceğim gibisinden. 12. sınıfa geldiğinizde o sınav sürecine tam gerçek anlamıyla yerleştiğinizde, tam anlamıyla yerleştiğinizde bu süreci daha rahat atlatacaksınız. Bunu yaparsanız eğer ki siz sınav sürecinde başarılı bir öğrenci olursunuz diyorum ve size iyi günler diliyorum. Rehberim eis abone olmayı unutmayın. Instagram adresinizi takip etmeyi unutmayın. İyi günler diliyorum.